Yemek zamanına hoş geldiniz. Bugün nefis bir tart kalıbında pasta yapıyoruz. Önce 2 yumurta ve 1 çay bardağı şekeri güzelce çırpalım. Üzerine sütü ve sıvı yağı ekleyelim, tekrar çırpalım. Kabartma tozu, vanilya ve kakaoyu da ekleyip karıştıralım. Son olarak unu ekleyelim, pürüzsüz bir hamur elde edelim. Hazırladığımız hamuru tart kalıbına dökelim ve 170 derecede yaklaşık 20-25 dakika pişirelim. Kek piştikten sonra ilk sıcaklığı geçince sütle ıslatalım. Üzerine muz dilimleri yerleştirelim. Çikolata sosumuzu gezdirelim ve Antep fıstığıyla süsleyelim. Hem çok pratik hem de tam misafirlik bir pasta. Afiyet olsun.